Vallahi de billahi de. Ben bir helikopter görmedim. Gördüysem namerdim.
Ekranda gördük. Değil mi? Şimdi ne diyor? Bir helikopter gördüysem, bir uçak gördüysem namerdim diyor. Hiç şüphen olmasın. Öylesin zaten. Niye? Ya sen bunları konuşurken arkandan uçak geçiyor. Helikopter geçiyor. Ve şu anda burada yirmiye yakın helik uçak çalışıyor. Az önce rakamlar verdim. elliye yakın helikopter aynı şekilde çalışıyor. İşte buyurun şunlar helikopter.